Rasim Kılıç, CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay katıldığı bir televizyon programında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik Adnan Menderes göndermesi yapmış. Sonu benzemesin açıklamalarında bulunmuştu. İşte o açıklamalarının hemen ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatları da harekete geçti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Engin Altay hakkında suç duyurusunda bulundu. Peki o suç duyurusunun içeriğinde neler var? Adnan Menderes'e yönelik yapılan darbe girişiminin daha sonraki yıllarda vesayet odakları tarafından siyasilere yönelik birçok kez tehdit unsuru amaçlı kullanıldığını, Engin Altay'ın yapmış olduğu açıklamanın da yine bu tehdit unsuru içerdiğinin altı çizildi suç duyurusunda ve bu kapsamda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik Engin Altay'ın tehdit suçunu işlediği gerekçesiyle suç duyurusunda bulundu. Yalnızca bu değil, aynı zamanda 104 emekli amiralin darbe imalı bildirisinde de yine burada bir atıf yapıldı. Bu kapsamda 104 emekli amiral bildirisinde de aksi halde ile başlayan cümlenin vurgulamaya çalıştığı akıbet de Menderes'in akıbetidir. 104 amiral bildirisinde örtülü olarak vurgulanan akıbet Engin Altay tarafından açıkça ifade edilmiştir. Bu kapsamda 104 amiral bildirisi ile Engin Altay'ın yapmış olduğu açıklama arasında bir bağlantı olup olmadığının da araştırılması ve varsa soruşturmanın birlikte yürütülmesi talep edilmiştir denildi suç duyurusunda. Bundan sonraki süreçte Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından o suç duyurusu ele alınacak. Biz de gelişmeleri takip etmeye devam ediyor olacağız diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.